12'ye bakalım. A ve B iki basamaklı doğal sayılar. Bunu unutmayacağız. Ekok AB eşittir 12 tane EBOB AB olduğuna göre A artı B toplamının en küçük değeri kaçtır diye sorulmuş. EBOB A virgül B'ye x dersem ekok A virgül B 12x olur. Bu bir. İkincisi EBOB AB x ise A x'in bir m katı, B de x'in bir n katıdır. M ile n aralarında asal olduğunu biliyoruz. Bunu da yazalım. Şimdi iki sayının EBOB'u ile ekokunun çarpımı bu iki sayının çarpımına eşittir. A çarpı B eşittir 12x kare olur. A yerine xm, B yerine de xn yazarsam x kare çarpı mn buradan 12x kare, x kareler sadeleşir. M çarpı n 12. Aralarında asal olacağı için ya 12'ye 1 olur ya da 3'e 4 olur bu sayılar. <clears throat> Dolayısıyla A ya 12x'e B x olur veya A 3x B 4x olur. Şimdi bize diyor ki A ve B iki basamaklı sayılar ve bu toplamın en küçük değeri. Burada iki basamaklı sayı çıkması için x'e en az 10 vermem lazım. X'e en az 10 verdiğimde burası 10, burası 120 çıkar. 130 oluyor toplamı. Daha küçüğü var. Bunların iki basamaklı olması için x'e en az 4 verirsem bakın bu 12 olur. Bu da 16 olur. O zaman toplam minimum A artı B 28 olarak bulunur. Doğru seçenek C'dir.